Tam 75 yıl boyunca 724 erkeğin hayatını incelediler. Mutluluğun formülünü bulmaya çalıştılar. ABD'nin ünlü üniversitesi Harvard o ilginç araştırmanın sonucunu yayınladı. İşte mutluluğun formülü.
Ciğerimi geri veren aşk. Tutun kolumdan beni bana götürün. Dört mevsim yolunu bulur yazarım.
Tam
Tinaj baba gaz ver. Full kamuflaj sanki asker. Bizim ekip hiç sana gelmez. Önümden çekil piç, tak maske. Bosporus manzara, keyfim yerinde. Esinti yapma, sadece izle. Uçuyorum Turkish Airlines.
Bir hayran ara sokaktasın.
Fiji.